Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle birlikte 2020 yılı bilançosunu açıklayan Afyon Çimento'ya bakacağız. Borsada Afyon koduyla geçmektedir. Hem temel hem teknik analizini birlikte yapacağız. Arkadaşlar şu anda kanalımızda 90'ın üzerinde firmanın temel analizi ve teknik analizi 2020 yılı bilançoları dahil edilerek yapıldı. İster burada ekranda gördüğünüz gibi ister de yukarıda koyuyorum. Tıklayın, yana açın. Bundan sonra bir izleyin bakalım neler olmuş, fırsatları yakalayacağınızdan şüphem yok. Arkadaşlar aynı zamanda Borsa İstanbul'da işlem yapan yatırım fonları hangi hisselere yöneldiğini merak ediyorsanız fon fon tek tek yaptığımız bir oynatma listemiz var. Yukarıya koyuyorum, onu da açın, bundan sonra bir izleyin. Ve son olarak arkadaşlar bence de en önemlisi borsada yatırım yapan en başarılı 10 tane fonu tek bir videoda topladık. Tek bir fonmuş gibi düşündük ve genel olarak hangi sektörlere, hangi şirketlere, hangi hisselere kaydıklarını gördük. Yukarıya koyuyorum, onu da izleyebilirsiniz. Buyurun başlayalım. AFYON Çimento'ya baktığımız vakit aktif büyümesi geçen sene eksi 2'ymiş, bu sene artı 8, artı 9 hatta yüzdesel bazda söylüyorum. Net satışlar yıllık bazda eksi 6'dan artı 65'e gelmiş, gayet güzel. Öz sermaye büyümesi eksi 26'dan artı 185'lere gelmiş, gayet güzel. Sektörüne göre ucuz mu pahalı mı birazdan bakacağız. Stok devir hızı arkadaşlar 7'den 12'ye gelmiş. Stokları daha hızlı eritti, daha hızlı yenilemiş. Bu sayede daha da çok para kazandığını yorumlayabiliriz. Alacak devir hızı 5.7'den 6.5'lara gelmiş. Bu da ne oluyor? Alacakları daha hızlı tahsil ediyor. Aktif devir hızı da 0.25'ten 0.40'a gelmiş. Bu da aktifleri daha hızlı yenilediğini, pozitif manaya geldiğini söyleyebiliriz arkadaşlar. Esas faaliyet kar marjı geçen sene eksi 9'muş, bu sene artı 4. Çok güzel. Net kar marjı eksi 37'den artı 6'ya, aktif karlılık eksi 10'dan artı 2.5'a, brüt esas faaliyet kar marjı eksi 4'ten artı 7'ye, öz sermaye karlılığı eksi 30'dan artı 5'e. Yani arkadaşlar AFYON ÇİMENTO geçen sene 2019 yılında %30 küçülen bir firmayken bu sene %5 büyüyen bir firmaya çevirmiş kendini. Gayet güzel bir faaliyet yılı geçirdiğini de söyleyebiliriz. Cari oran 0.75, bunun 1'in üzerinde olmasını isteriz. Likit oran 0.55. Buradaki metriklerin ne manaya geldiğini merak eden arkadaşlarımız varsa temel analiz eğitim setini yukarıya koyuyorum. Oradan da izleyip öğrenebilirsiniz. Grafik bazlı bir de bakalım arkadaşlar.
FAVÖK bölü satış gelirleri 9.7'den 15'e. Esas faaliyet kar marjı eksi 9'dan artı 4.5'a. Net kar marjı eksi 37'den artı 6.3'e. Öz sermaye karlılığı eksi 30'dan artı 5'e. Brüt esas faaliyet kar marjı eksi 4'ten artı 7'ye. Afyon zarardan kâra yani çevirmiş kendini, güzel bir bilanço, bakalım. Çimento beton sektörü arkadaşlar 69 iken fiyat kazanç oranı tarafı 69 iken ilgili firma Afyon 120 arkadaşlar. Burada pahalı kaldığını söyleyebiliriz. Çimento beton sektörü piyasa değeri defter değeri oranı 5.7 iken ilgili firma 4.1. Burada da ucuz kaldığını söyleyebiliriz. Lakin fiyat kazanç oranını ben daha çok önemsiyorum. Burada pahalı olduğunu söyleyebiliriz. Söylediğimiz yüzdesel değişimlerin rakamları da burada. Onlara da biraz değinelim. Net satışları yıllık bazda 163 milyondan 270 milyona gelmiş. Esas faaliyet kar zararı eksi 15 milyonmuş, artı 12 milyonlara gelmiş. Öz kaynakları da 171 milyondan 490 milyonlara gelmiş. Gayet sağlıklı. Arkadaşlar kanala abone olup bir zili açmanız neden önemli? Buradaki diğer çimento firmalarının bilançoları açıklanır açıklanmaz pozitif yönde olanları daha çok tercih ederek bunların biz analizini yapıp kanala yüklüyoruz. Bilginiz olsun. Burada baktığımız vakit arkadaşlar en çok benim dikkatimi çeken iki tane konu vardı. Onu da size söyleyeyim. Birincisi öz sermaye karlılığı şirket %30 daralıyorken bu sene artı %5'e geçmiş. Büyümeye geçmiş bu. İkincisi bu büyümeye geçerken de arkadaşlar borç kaynak oranı %73'müş, %30'a çekmiş. Gayet güzel yani. Hani %73 borçluluğu varken şu anda %30 borçluluğa düşmüş kaynak tarafında. Gayet güzel bir faaliyet yılı geçirmiş. ROIC bilgisi baktığımız vakit geçen seneyi olmadığı için, zararda olduğu için ROIC tarafında 1.59 muhtemelen geçen sene yoktu. Onda artı. Sonuç olarak arkadaşlar AFYON ÇİMENTO çok güzel bir faaliyet yılı geçirmiş. Daralan bir firmadan büyüyen bir firma tarafına yön aldığını söyledik. Yani büyümeye başladığını, borç kaynak oranını azalttığını, fakat bulunduğu piyasaya göre, sektörüne göre fiyat kazanç oranı tarafında pahalı olduğunu söyledik. Eğer pahalı olmasa, ucuz olsaydı süper bilanço diyecektik. Bunların yanında 3'te 3 yaptı diye. Lakin güzel bilanço diyoruz. Yatırım tavsiyesi değildir diyerek teknik analize geçiyorum. Arkadaşlar bunun teknik analizini Kanal İstanbul videomuzda yapmıştık zaten. Yine benzer şeyleri söyleyeceğim. Şurada baktığımız vakit bir üçgen formasyonu da denilebilir. Yani şöyle aşağıdan bir paralel çizgi çekersek bayrak formasyonu da diyebiliriz. Şuradaki yükseliş kadar üstüne kor. Lakin şu anda piyasada bir geri çekilme olduğu için şunu da hemen bir düzeltelim sizlerin İzninde evet, daha net görmemiz için. Şu anda bir geri çekilme olduğu için şuradaki şu üçgenin altında şu an için fiyatı bu üçgenin içinde ve üstünde olmasını bekliyoruz. Olması gerektiğini düşünüyoruz. Bilginiz olsun ki zaten 5.03'ün altına da çok sarkacağını düşünmüyorum Afyon'un. 5.03'ün altına sarkarsa ciddi bir alım olur. Bilginiz, alım fırsatı olur. Bilginiz olsun. Yatırım tavsiyesi değildir diyorum. Ayrıca şu üçgen, gördüğümüz şu üçgen var ya arkadaşlar. Şu üçgenin siz de sarı mouse'la takip ediyorsunuzdur. Şu üçgenin üst tarafında kapatmalar başlarsa, kapatmadan kastım seans sonu fiyatı kaç, yani 5.20'nin üzerinde kapanmalar başlarsa şuradaki gördüğünüz üçgenin formasyonu gerçekleşmeye doğru ufak ufak ilerler. Hedefte 6.40 dedik zaten. Bilginiz olsun, yatırım tavsiyesi değildir. Şu anda momentum tarafında bir negatiflik görünüyor. Bunun etkisi borsada da var. Genel bir geri çekilme tarafında. Lakin Afyon Çimento'nun açıkladığı bu güzel bilançonun etkisi hisse senedi tarafında pozitif olacaktır arkadaşlar. Orta vadede dikkatinizi çekiyorum, orta vadede. Sonuç olarak arkadaşlar güzel bir bilanço açıklamış, pozitif etkisini beklediğimizi orta vadede belirttik. Teknik taraftaki ilgili formasyonu, desteğini söyledik. Direncini de söyleyeyim sizlere. Direnç şu an için 5.17 ve 5.25. Buralar şu an için direnç. Özellikle 5.20'nin üstünde kapanışlara başladıktan sonra bir güven vereceğini ve yukarı yönlü bir hareket yapabileceğini sizlere anlattım. Bunlar yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım danışmanlığı kapsamına da girmemektedir arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olun. Zili açın. Zili açın ki fırsatları yakalayın. İyi günler.